Aa.
Derin bak şimdi baban sana hediye almış bak. Gel görelim baban ne almış. Getiriyor babam bak şimdi getirecek anneciğim.
Aa.
Aa Derin'in istediği oyuncağı almış.
Aa. Aa.
Bakın arkadaşlar Derin'e bakın nasıl şımardı. Bakın bakın.
Aa. Dur açalım.
Aa ne almış babası?
Açalım.
Barbie helikopterimi almış Derin'e. Bakayım. Açın bakalım kutusunu. Ne kadar büyükmüş bu ya. Kocaman.
Oo.
Derin.
Hepsini burada bana
Uçağı içine düşmüş anneciğim içine dur.
Evet.
Bıçak getireyim mi?
Dur.
Bağlıdır belki. Heh, tamam. Ay.
Oo.
Kocaman. Kocaman bir şey çıktı bunun içinden ya. Orada neler var? Çantası var. Köpeği olacaktı içinde.
Aç kanatlarını.
Şeyin içine mi düşmüş acaba? Uçağın içine mi düşmüş?
Uçağın içinde olabilir. Evet her şey uçağın içinde.
Bak bakalım. Heh.
Her şey uçağın içinde. Dur.
Dur bakalım bunu böyle koyalım.
Kapağı nasıl açılıyor onun?
Yukarıya doğru mu açılıyor? Ay bilemedik ki. Gel bu tarafa.
Nerede
Her şey içinde dur dedim.
Dur bakalım. Şöyle açalım. Hop. Kanatları var içinde.
Kanatları var.
Oyuncakları var.
Bu ne?
Orada kullanım kılavuzu gibi bir şey var.
Tamam.
Koltukları var.
Hı?
Evet.
Ben şimdi Barbie de getireyim içeriden.
Yok.
Sana Barbie de getireyim. Uçağın içine.
Tersi dedi.
Tamam Chelsea'yi de getireyim. Barbie'yi de getireyim. İçine oturtursun tamam.
İki yanda abi.
İki tane de Barbie getireyim. Bir tane de Chelsea getireyim tamam mı? Hadi getiriyorum ben şimdi. Bebeklerini de getiriyorum.
Hadi içine oturtalım.
Al bakalım Chelsea var. Barbie var. Polly Pocket da getirdim. Tamam mı?
Yanmıyor.
Ne oldu?
İki yanda bana
Tamam.
Tamam.
bir şey oyun oturacak, bir şey oyun oturacak, bir şey
Evet.
Heh.
oyun oturacak.
Tamam anneciğim. Bir tanesi de birini kucağına otursun ya da oturmasın istemiyorsan.
Tamam ver koyalım. Tamam üç tane yer var üç tane ver.
Tamam bunun içindeki şeyleri de çıkartın. Bakalım ne var onun içinde?
Hı.
Şey gözlük var herhalde değil mi?
Derin hangisi uçağı kullansın?
Şey Ay, anlıyor.
Aa, bak bu uçağın motoru. Aa, burada ne çıktı? Şey. Ee, bavul çıktı. Barbie'nin bavulu var. Uçağın kanatları var, motorları var. Hepsini takacağız şimdi tamam mı?
Anlıyor.
Heh, getir oturtalım gel.
Koltukları da hareket ediyor. Burası bagaj.
Oy, oy, o, anne bu
Tamam.
Buralarda yolcu.
çepak çepak bu.
Bak tamam bunu ver koyalım. Bu uçağı kullansın.
Tamam anneciğim ona şimdi elbise getirelim ona.
Hangisi uçağı kullansın?
Dur ben ona elbise getireyim Barbie'ye giydirelim.
Bu oyun.
Hadi yolcuyu bindirelim uçağı kaldıracağız.
Ben pilot Barbie'yi koydum derin.
Evet. Ver bunu.
Sen de yolcuları koy. Baban da kanatları taksın. Bunu hareket ettirelim artık.
Tamam.
Bakalım nasıl uçacak.
Derin bunları buraya bak bak. Bunları buraya koy. Burası şey bagaj.
Bagajlarımızı da sen derin bagajlarını da koy. Bagaj yerimiz nerede derin? Burada mı bagaj yeri? Aa, buradan bagajları mı koyuyoruz?
Şimdi.
Evet, burada da bir çantamız var. Bunu da koyalım mı? Ha, Onu koymayalım mı? O zaman onu bebeş şey Barbie'lerin yanına koyalım.
Bu kanatları nereye takacağız?
Onları buraya mı koyalım Barbie'lerin yanına mı? Derin.
Bu kanatlar nereye takılıyor?
Ama onları bak buraya koyalım gel.
Buraya mı takılıyor?
Burası şey ya depo ya.
Ha, ben bilemedim. Babam bilir.
Bavul yeri burası. Kabin buraya koyman lazım bak buraya.
Ha, orası da kabinmiş. Oraya da koyabiliriz.
Böyle kapat. Tamam eline dikkat et.
Yavaş.
Aferin tamam.
Hadi bakalım kapatalım yerde sürelim bir kere bunu.
Bu kapanmıyor.
Nasıl süreceğiz? Tamam yanına koy Barbie'nin o zaman.
Tamam Barbie'nin burada dursun. Kapatıyoruz.
Evet bakın kim oturdu şimdi buraya? Chelsea oturdu. Barbie oturdu.
Evet. Kapatıyoruz. Eline dikkat et derin eline.
Kokusu buradan ayamam.
Ay Barbie'nin arkadaşı oturdu. Barbie uçağı sürecek.
Otur bu otur. Şunu çakamıyor.
Bunları da koyalım mı?
Çakacağız.
Onların yerleri neresiymiş bakalım.
Bu onu Barbie yani.
Bunları da takalım.
Evet onları da oraya.
Motorları takmadık.
Derin.
Motorları takmazsak nasıl uçacak?
Evet. Dur. Ben şimdi motorları takayım derin.
Bunları da takalım.
Ver bana.
Hadi bakalım nereden takılıyor?
O dur bakıyoruz.
Dur dur. Bagaj mı var? Ha, aferin.
Hadi bakalım hepsini takalım.
Tamam.
Babanla beraber uçuralım.
Hadi at onu da bagajı içeriye.
Bunlar ne?
O arkaya takılacak. Derin bıraksın.
Tamam bu da arkaya tak. Ha kuyruğu bu. O uçağın kuyruğu değil mi?
Böyle mi?
O dur yok yok.
Tamam mı?
Hı.
Nereye uçuyor bu uçak? Maldivlere. <laughs> Maldivler yolcusu kalmasın.
Evet.
Hadi bakayım. Dikkat dikkat. Bütün yolcular kemerlerini bağlasın. Uçuşa hazırız. İki dakikaya uçmaya başlıyoruz. Üçten geri sayalım.
Evet dur.
Üç, iki, bir.
Derin geç.
Uçak piste yanaşıyor.
Hadi.
Hadi bakalım.
Cııı, Derin uçur. Sen geç arkasına uçur derin böyle hadi. Geç arkasına.
Geliyor. Kocaman uçağımız geliyor. Hadi bakalım. Woo, aferin.
Oo, derin uçağı gidiyor. Yolculuk.
Şuna bakın nasıl uçuyor. Hadi bakalım şimdi buradan oraya.
Aferin.
Sen yakala derin. Ben gönderiyorum uçağı.
Uçak geliyor.
Uçak geliyor. Oo! Ay, gelemedi pardon özür diliyorum.
Oo.
Oley.
Oley.
Derinin Barbie uçağı. Hadi bakayım. Gönder gelsin. Woo!
Ne
Hadi arkadaşlara bay bay de derin.
Ne?
Arkadaşlara bay bay de.
Baba.
Aferin benim güzel kızım.
Seni açıyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne?